Son olarak final yapan Alev Alev adlı dizide, Cemre karakterini canlandıran Demet Evgar, geçtiğimiz ay aile arasında gerçekleşen nikah töreniyle işletmeci Levent Babataş ile dünya evine girmişti. Önceki gün bir AVM'de görüntülenen 6 aylık hamile oyuncu, gazetecilerin sorularını yanıtlayarak geçirdiği süreçle ilgili konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yaklaşık bir yıldır ekranlardan uzak olan Demet Evgar ile işletmeci sevgilisi Levent Babataş, 6 senedir devam eden birlikteliklerini 17 Mart'ta evlilikle taçlandırmıştı. Ünlü çiftin nikahını, Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç kıymıştı. Başarılı oyuncu, nikahtan önce arkadaşlarıyla evinin bahçesinde Dırvan ile de çekimler gerçekleştirmişti. Bir ara, evleniyorum, diyerek bağırması dikkat çeken Evgar, komşularından tebrik almıştı. Ünlü isim, tüm bunların ardından son olarak İstinye Park'ta objektiflere takıldı. Ayaküstü basın mensuplarıyla sohbet eden Evgar, çok, çok, çok şükür. Daha şükredecek bir şey bulamayız herhalde. Çok heyecanlıyım, dedi. Kızına Mavi adını koyacak olan oyuncu, isimde değişiklik yapma ihtimaliniz var mı, sorusunu, şu an için yok diye cevapladı. Demet Evgar, hamilelik sürecinde kilo almamaya dikkat ediyor musunuz, nasıl besleniyorsunuz, sorusuna ise şu ifadelerle yanıt verdi, ben hep sağlıklı besleniyordum, bu süreçte de böyle beslenmeye devam ettim. Kilo almak gibi bir derdim olmadı. Hamileyim işte, daha ne? Konforunu yaşıyorum yani. Öte yandan sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Demet Evgar, karnı burnunda pozunu takipçileriyle paylaşmıştı. Ayna karşısında çektiği fotoğrafı yayınlayan güzel oyuncunun karnının iyice belirginleşmesi dikkat çekmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.